Merhaba arkadaşlar, bir soru çözüm videosuyla karşınızdayım. F Rn'den Rm'e düzgün sürekli bir fonksiyon olarak veriliyor. Xn Rn'de bir Cauchy dizisi. O zaman fxn dediğimiz kümede Rm'de bir Cauchy dizisidir diyor. Şimdi bunu nasıl yapabiliriz? İlk başta görmemiz gereken şey ne? Bunun Cauchy dizisi olduğunu göstereceğimize göre her verilen epsilon büyük sıfır için öyle bir n sayısı bulacağım ki bu n doğal sayı olmak üzere ne yapması gerekiyor? Bunu geçen her n ve m büyük eşit n için şunu sağlayacak. Buradaki fxn eksi fxm farkı benim için küçük epsilon olacak mı? Benim görmek istediğim şey bu. Bu sağlanıyorsa buradaki fxn Cauchy dizisidir diyebileceğim. Şimdi f'in düzgün sürekli olduğunu yazarsam f düzgün sürekli ise şunu sağlayacak. Bir rastgele x y noktası aldığımız zaman x eksi y dediğimiz şey küçük delta iken şunu sağlıyor. Buradaki fx eksi fy dediğimiz şey de burada küçük epsilon kalıyor. Tabii ki verilen her epsilon büyük sıfır için böyle bir delta sayısı bulabildiğimizi söylüyor bu. Bunu yaptırtıyor bize. Şimdi aynı zamanda yakınsaklıkla alakalı olarak bir şey biliyoruz. O da şu. Buradaki xn yakınsaklık dedim. Cauchy dizisi olmasıyla alakalı olarak. Burada Cauchy ise şunu sağlayacak. Verilen her epsilon dizi için, verilen her epsilon dizi büyük sıfır için şunu verecek size. Öyle bir n dizi var ki doğal sayı olaraktan buradaki n ve m'ler n diziyi geçtikten sonra xn eksi xm farkı olarak epsilon diziden küçük kalıyorlar. Evet, buradan nasıl ilerleyebiliriz derseniz düzgün süreklilikle bağlamam gerekecek. Burada o zaman şöyle bir şey yapsam, yukarıdaki bir delta seçimini yaparak epsilona gidebiliyordum ya. Delta'yı yukarıdaki şey olarak seçeyim. Buradaki epsilon dizi olarak seçelim. Ve şunu diyebilir miyiz o zaman? N'yi geçen, N diziyi geçen ND küçük eşittir N virgül M olan her xn ve xm için şu sağlanacak. Xn eksi xm farkı nereden küçük olacak? Delta'dan küçük olacak. Epsilon'u bu olarak seçtiğimiz için bu olur. Peki buradan düzgün sürekli olduğundan ne diyebileceğiz? Fxn eksi fxm benim için küçük epsilon oldu. Keyfi bir epsilon büyük sıfır için bu sağlanacak. Çünkü düzgün süreklilik kısmından bu sağlanıyor. Ben burada bunu da sağlatmış oldum. Peki en son özetle ne sağlamış olduk? Verilen her epsilon büyük sıfır için öyle bir n dizi bulduk ki bu n dizi doğal sayının bir elemanı. Bunu aşan her n virgül m için ne sağlandı? Buradaki fxn eksi fxm farkı epsilondan küçük kaldı. Buradan da ne elde etmiş olduk? Bu dizinin Cauchy dizisi olduğu elde edildi. Rm'de bir Cauchy dizisi.